İn aşağı. Yürü lan, ne bakıyorsun? Devam et.
Teşekkürler.
Ne istiyorsun abi benden?
Hiç. Aradığını buldum.
Nasıl abi?
Hani bir ilaç sormuştun ya. Eczacı kıza bağırmıştın. Hatırladın mı? İşte ben sana onu buldum. Bak. Burada. Hadi yine şanslısın köftehor. Dua et. Tedaviye cevap verebilecek aşamadasın. Yoksa seni hangara alırdım ama. Al bakalım.
Ben bulmuştum abi ama ben müsaadenle...
Önce ilacını iç. Ondan sonra gidersin oğlum. Acelen ne? Al bakalım. Hiç bak suyun da var orada. Heh. Yut. Aferin. Yuttun mu? Al bunları da. İç lan!
Ama abi...
Oğlum. Ne kadar çok içersen o kadar hızlı iyileşirsin. Aferin. Al bunları da.
Ne yaptın abi?
Pilot. Vedat, sen karışma. Bu soysuz şerefsize sağlık personeline nasıl davranacağını öğretiyorum. Al lan! Heh, yut şimdi onları.
Abi ne yaptın, bu kadar ilaç içilir mi?
Şşt, iç lan! Biz burada kamuya hizmet ediyoruz Vedat. Al bakalım bunları da. Oğlum. Yut lan.
Pilot adam ölecek.
Ölmez. Sen ölürsün. Ben ölürüm. Ekrem ölür. Herkes ölür. Ama bunun gibi soysuz şerefsizler ölmez. Midesini yıkatır, atlatır.
Yere kusma lan.
Aslında bunun gibilerin ağzına hap yerine böyle namluyu direkt sokacaksın ama ben biraz fazla insaflıyım galiba. Şimdi lan şu Sinan Tıpılı'ndan haber var mı?
Yok pilot.
Arayın, Uygar'ı gelsin. Belki o bir şeyler biliyordur.